Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin Hayatı kanalıma hoş geldiniz. Yeni yepyeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, sizler için her gün özenle hazırladığım yepyeni haberlerden oluşan yeni videolarımı Magazin Hayatı kanalımda sizlerin beğenisine sunmaktayım. Umarım kanalımdan ve videolarımdan memnunsunuzdur. Öyleyse bana destek olarak kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve bol bol yorum yapmayı unutmayın. Türkiye'nin sevilen yakışıklı oyuncusu Burak Özçivit ve oğlu Karan Özçivit'ten yepyeni görüntüler geldi. Baba oğlun yeni fotoğrafını ben çok beğendim. Eminim ki siz de çok beğeneceksiniz. Arkadaşlar, şimdilik ise benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın, sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın.